Merhabalar sevgili Yengeç ve yükselen burcu Yengeç, ay burcu Yengeç olan çok değerli arkadaşım. Hoş geldin sevgili Yengeç burcu. Umarım çok ama çok iyisindir. Değilsen bile en kısa sürede iyi olmanı diliyorum sevgili Yengeç burcu. Şimdi bakalım senin için şunu yakalım. Senin için akacak olan enerjiler nelerdir diyelim. Kartlarımızı karıştıralım. Yengeçlerde bir sıkışmışlık var arkadaşlar. Yani böyle tutunduğun, yapıştığın, senin elini kolunu bağlayan, hareket edemediğin, hayallerini gerçekleştiremediğin, hani şu eylem olsa da ben bir özgürleşsem, ben böyle bir şeylere yeniden sıfırdan başlamak istiyorum dediğim bir durum söz konusu. Ama buradaki ana tema bu. Şu aslında arkadaşlar, yani burada şimdi bu açılımın konusu çok farklı olduğu için aslında hani diğer kartlara gerek kalmadan direkt şunu aldım. Senin için en büyük sır bırakmak olabilir sevgili Yengeç burcu. Kötü alışkanlıklarını bırakmak, geçmişi bırakmak, sana e, yapışan toksit enerjiler, toksit kişiler, yük olan ne varsa seni düşündüren, ki şu an bazılarınız sağlık e, problemleri yaşıyor olabilirsiniz. Hatta bazılarınızda baş ağrıları olabilir arkadaşlar. Böyle hayalini kurduğun şeylere gitmeyle ilgili, toksit bir şeyleri bırakmayla ilgili çok güzel bir mesajdan bahsetti. Çünkü burada tam bir başlangıç enerjisi var. Yani yepyeni bir süreç başlıyor diyebilirim. Bakın ateş ası arkadaşlar, yani hayalci, joker, ateş ası, toprak beşlisi. Şimdi su altısı, evet bakın geçmiş dedim, ne geldi arkadaşlar? Ee, peki bakalım, bırakmak, bakın bırakmak ölüm kartı arkadaşlar, aynı zamanda dönüşümdür. Şimdi bakalım son kartlarımızı aç, açalım ve Yengeç burcu arkadaşlarımızın yorumunu yapalım arkadaşlar. Toprak ikilisi. Bakın yengeçlerde gerçekten ana konu bu. Yani zaten direkt üç kartta bunu almıştım ama senin için en büyük sır bu olabilir. Yani çünkü burada o kadar çok değersizleşme var ki arkadaşlar. Değersizleşme, dışlanma, hani emek harcıyorum, çaba sarf ediyorum fakat bir türlü sarf ettiğim çabayı göremiyorum diyor olabilirsin. Tabii olasılıklar dahilinde bir enerji okuması yapıyoruz arkadaşlar. Geçmiş, yani geçmişte yaşadıkların, yani burası bakalım yengeçlerde ne gelecek diyelim. Para altılısı çok güzel. Sularda altı, topraklarda altı. Toprak prens. İşte bak bu bırakmayı öğrendiğinde, sonlanmalar, dönüşüm, bu bırakmayı öğrendiğinde o istediğin özgürlüğe ulaşacaksın diyor. Yani asıl sır bu. Tabii diğer kartlarımızdan da destek alacağız. Açılımı çok renklendireceğiz arkadaşlar. Hani ana mesajları alacağız. Ve sonrasında diyor ki bak bir özgürlük.
Bırak diyor hayatına denge gelsin. Bırak diyor hayatına özgürlük gelsin. Bırak diyor alan el veren el. Alan el de mahrum kalmasın, veren el de mahrum, mahrum kalmasın. Hani her şey bir dengededir ya arkadaşlar, çok önemlidir ya denge, uyum. Burada pek çoğunuz kendinizi gerçekten hani heba etmiş olabilirsiniz pek çok şeye sevgili Yengeç Burcu. Ve burada artık diyor ki bak bırak da diyor bu yeni başlangıçları al. Yeni başlangıçları hayatına tezahür et, hayatına bereket aksın ve beklediğin haberler gelsin diyor. Burada geçtiğimiz altılı vadelerdir beklediğin, vadeler çok önemli değil arkadaşlar. Artı eksi olarak alabilirsiniz. Beklediğin bir haber, sonuçlanmasını istediğin bir şey varsa bunların mükafatını alacaksın. Ama ben burada sıkışmış bir yengeç burcu gördüm açıkçası. Çok sıkışan bir enerji var, çok sıkışmış bir yengeç burcu var. İşte tam bakın bırakmak yani arkadaşlar. Bırak diyor. Gelmesi gereken gelsin, akması gereken aksın, çıkması gereken çıksın, gitmesi gereken gitsin. Herkes yapması gerektiği görevi bilsin Yengeç Burcu. Ve burada kendini darlama, üzme, hastalanma. Ve burada diyor ki bak artık gelsin, ödülün gelsin diyor Yengeç Burcu. Son kartı alalım ve bakalım Azize. Azize'yi çok seviyorum arkadaşlar. Şimdi burada önümüzdeki süreçlerde seçeneklerin, alternatiflerin çok olacak. Zaman kaybettiğini söylüyor bazı noktalarda. Hani en iyisini arayacağım, en iyisini bulacağım derken ya da işte o ne dedi, bu ne dedi, şu ne dedi noktasına da çok takılıyor olabilirsin. Burada diyor ki bak her şeyi kontrol etmek zorunda değilsin Yengeç Burcu. En iyisini bulmak zorunda değilsin. Hepimiz zaten bu yaşamı öğrenmek için geliyoruz ya, düşeriz, kalkarız. Hani ben her zaman ne diyorum? Hata yapmak başka bir şey. Has kötü olmak başka bir şey. Yani başkalarına bile isteye çelme takmak başka bir şey ama hata yapan birinin hatasını düzeltmek çok başka bir şey. Ee, burada artık bu e, nasıl işte burada bak güç gelecek diyor sana. Yani burada her şeyi kontrol etmek zorunda değilsin. Bunu yapmak zorunda olmadığını fark etmek çok önemli. Bak bir diğer sır da bu. Yani diyor ki aslında kendini geçmişte seni inciten anılara, şimdi kılıç sekizlisi. Burada böyle bir zincirlenmiş gibi de hissetmek var aynı zamanda. Yani orada ruhunun bir özgür kalması, bedeninin, aklının, zihninin özgür kalması. Artık bırak. Sen duyguların çocuğusun, hayalci, hayalci arkadaşlar. Duygular, yaşam, keyif almak, akmak var burada. Su gibi akmak var. Çok sevdiğim bir söz var ya, sürekli bazen aynı örnekleri hep veriyorum ama çünkü <laughs> seviyorum yani. Su akar yolunu bulur. Ve diyor ki bazen duygularını hapsettiğin anlar seni geride tutuyor olabilir. Aslında bazen değil. Yani şu anın enerjilerinde de bu var sevgili Yengeç Burcu. Şimdi burada şöyle bir durum var. Hani e, nasıl söylenir bu? Geçmişte kalmak, geçmişte yaşamak, şimdi su altısıyla birlikte. Geçmişin evinde hapsolmak var. Yani hataların üzerine gitmek var. Bunları bırakman lazım diyor. Yani burada e, Küf vardır, hani küf, müze, geçmiş. Bak bu kelimeler senin için bir anlam ifade ediyor olabilir. Sanki oraya sıkıca yapışıyorsun, tutunuyorsun gibi. Anlatabiliyor muyum? Ve bu sende inanılmaz bir değersizlik oluşturuyor Yengeç Burcu. Ya ana konu direkt bırakmak geldi arkadaşlar ya. Zaten üç kartta almıştık. Ve burada diyor ki bak aslında senin huzur bildiğin, ev bildiğin, burası benim yerim, burası benim alanım dediğin, bil, dediğin yer acıların olabilir. Yani acılarına sığınıyor olabilirsin. Kendini saklıyor ve gizliyor olabilirsin. Buraları artık bırakman lazım diyor. Yani diyor ki bak geçmişinle barış, geçmişi bırak. Geçmişinle barış, geçmişindeki hani günüme yansıttığın, gününe yansıttığın ve geleceğine yansıttığın geçmişinle ilgili temalar sadece güzellikler olsun diyor. Yani bir öğretmen gibi gör. Ne yaşadıysan yaşadın, geçmişinde yaşadığın her şeyi affet. Onları bir öğretmen gibi gör. Ve burada diyor ki karşındakilerin ya da karşındaki olayın, karşındaki kişiler onları değil de kendini özgürleştirmek için bir çaba sarf, sarf et diyor. Ve burada şimdi bak Azize ile birlikte iç sesin, hislerin çok kuvvetli olacak sevgili Yengeç Burcu. Hislerine güven, kalbinin sesine güven, iç sesine güven. Ama arkadaşlar bakın enerjiyi kullanmak o kadar çok e, önemlidir ki. Şimdi numerolojide hani üst sayılar deriz ya, bakın çok çok kısa anlatacağım, çok özür dilerim. Üst sayılar deriz ya, üst sayılar, üstad sayılar. Şimdi e, bir kişi dünyaya çok e, üst sayılarla geliyor. Şimdi nasıl toparlayacağım kısaca bilmiyorum ama üst sayılarla geliyor. İşte yirmi iki, otuz üç, e, anlatabiliyor muyum? Üstad sayılarla geliyor. Enerji o kadar çok yoğun ki kişide. O kişi ne olduğunu bilseydi, kim olduğunu bilseydi. O yüzden bu rehberlikler aslında o kadar çok önemli ki. Ne olduğunu bilseydi, kim olduğunu bilseydi, E, ne yapması gerektiğini bilseydi dünyaca ünlü iş insanı olabilirdi. Ama o kişi bilmediği için gitti mesela dünyaca ünlü katil olmuş mesela. Bak bunun gibi o kadar çok örnek var ki. Hani burada da mesela tarotta da enerji okumalarını yapıyoruz ya. İşte burada sıkıntılı bir durum var. Kavga olabilir, gürültü olabilir. Bunu yumuşatmak için ne yapman lazım? Bunu bunu yapman lazım gibi. Hani burada da senin sanki geçmişe bir tutunmak, onun seni hastalandırmasıyla ilgili. Artık burada bir özgürleş. İç, bunu neden söyledim? İç sesine güvenmekten dolayı o örneği verdim ya. Hani burada eğer o kirli şeye tutunursan iç sesin sana yanlış söyleyebilir. Bu yüzden aslında o örneği çok kısaca e, söyledim arkadaşlar. Hani o kirli, paslanmış, küflenmiş, müzeleşmiş, anlatabiliyor muyum? Aslında hani o eski şeyleri sadece bir görsel olarak, bir öğretmen olarak görmen senin için çok önemli olacak diyor. Yani kartların ana mesajı bu. O yüzden oraları temizle ki, çünkü burada senin iç sesin çok yüksek olacak. Bu sende kafa karışıklığı oluşturmasın. Bakın pek çoğunuza gerçekten şu an baş ağrısı olabilir. Pek bunlar sana kafa karışıklığı oluşturmasın. Mesajları doğru al. Sezgi, bilgelik, sabrının ödülünün gelmesi. Hani o yaşadığın, sıkıştığın, hani sıkışmadan güzellik olmaz ya. O yaşadığın, sıkıştığın şeyler evet tam bir öğretmen olsun ki o berraklığı görebil. Görebil.
Rüyalarına dikkat, dikkat et bu dönemde. Çok haberci rüyalar alabilirsin. Rüyalar hafife alınacak şeyler değillerdir arkadaşlar. Rüya gördüğünüzde mutlaka uzman, ama yani her işin uzmanı, uzman birinden mutlaka destek alın. Ee, rüya, rüyalarına dikkat et, sezgilerine çok dikkat et. Hani onunla ilgili zaten ince çizgileri söyledim. Kalbine güven her şeyden önce. Yani iç çekişlerine, hani şey deriz ya, iç ses, kalbinin sesi. Bir de iç çekiş vardır ya, ah ah deriz bak ah, yani o iç çekişine de kulak ver diyor sevgili Yengeç Burcu. Peki burada yine aile konuları, çocuklar, çocukların e, ya da seni mutlu edebilecek kişiler, yine temalar, bunlar çok ön planda olabilir. Ama burada yakın diyelim arkadaşlar, aile temasına kaymayalım da yakın gibi gördüğün kişiler de senin yükünü çok arttırıyor olabilir. Yani burada bir şeylere artık sınır çizmen gerektiğini de çok iyi e, bilmen lazım açıkçası. Şimdi bir de melek kartlarımızı alalım. Diğer destelerimizden de birkaç adet alalım arkadaşlar. Bakalım Yengeç Burcu arkadaşlarım için neler gelecek diyorum. Hemen şöyle bir aldık. Şimdi iki kart birden döndü arkadaşlar. Şimdi ilk gelen kart, bakın hep özgürlükten bırakmaktan bahsettik ya. Diyor ki tüm kısıtlamalardan özgür olduğunu fark et, meleklerin bunun için çalışıyor dedi Yengeç Burcu. Ve bir diğer mesaj, yolun açık. Merak etme, yolunda uçarak gidiyorsun, sanki bir küheylanın kanatlarında uçar gibi dedi ve güvendesin. Sen ve tüm sevdiklerin tamamıyla güvendesiniz, şimdi ve her zaman. Aslında bazı şeyler yolunda gidiyorken hani bunu enerjisel olarak da hissediyor olman lazım. Ee, yine böyle ay öyle de oldu, böyle de oldu, bak şöyle oldu, hani geçmişte zaten onu yapmıştı, yine böyle bir şey olacak gibi e, korkuların, kaygıların da olabilir. <clears throat> Bakalım ve göksel ruh geldi arkadaşlar. Saf özünden, zaten burada çocuksu masumiyeti çok aldım sizde. Saf özünden yola çıkarak tüm varlığını yansıtıyorsun. Özüne dön diyor sevgili Yengeç Burcu. Ve özgürlüğe uçuş. Yani arkadaşlar bakar mısınız? Hep özgürlük özgürlük dedik. Melek kartlarında aynı, dişil enerjilerde aynı. Yani temiz enerji okumak böyle bir şey işte. Şimdi bak diyor ki özgürlüğe uçuş. Hoş geldin, her şeyin bir amacı olduğunu kabul et diyor. Yani zaten aslında her şey olması gerektiği gibi, yeter ki biz orada, hani az önce küçük bir örnek verdim ya, işte numerolojiyle alakalı çok minik bir örnek verdim. Her şey bir bütün arkadaşlar. Yani mesela bu yorumları dinlerken de başıma o mu gelecek, bu mu gelecek, şöyle olacak mı, böyle olacak mı? Yani bugünüm, dünümüz de bugünümüzü çok şekillendiriyor. Her şey birbiriyle o kadar çok bütün ki. Şimdi bakalım bir de hayvan ruhunu alalım.
Şimdi hayvan ruhundan ne gelecek diyelim sevgili Yengeç burcu arkadaşım için hemen aldık. Bizon ruhu geldi arkadaşlar, bakın. Zengin evren hepsini verecek. Hepsini verecek. Yani hepimizin rızkı vardır. Yok işte e, kıtlık var, o var, bu var, cart var, curt var. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Rabbim her zaman bize yol gösterir. Her zaman yolumuz, önümüz açıktır. Yeter ki biz doğru yolda olalım, fark edelim sıkıştığımız yerlerde. Yine uzman kişilerden yardımlar alalım. Konumuz ne olursa olsun. Kır kurdu ruhu, kır kurdu ruhu geldi arkadaşlar. Yolunuzdaki ilahi dönemeçlere güvenin diyor. Yani bak sisteme güven, Rabbine güven, yaratıcına güven. Her şeyden önce kendi özüne güven diyor sevgili Yengeç burcu. Arketipten çekeceğim ve bir toparlama yapacağız arkadaşlar. Yani gelecek olan etkiler nedir diyelim. Şimdi burada affetmek senin için çok önemli. Yani affettiğin zaman hani her şeyden önce kendini özgürleştirmek çok önemli olacak. Yani iç sesine güvenmek. En sevdiğim konular bu oldu. Yani burada bir derin bir yüzleşme var diyebilirim ya. Evet. Derin bir yüzleşme var. Bazen böyle hani gözyaşı akıtıyor olabilirsin. Belki gözyaşını içine içine de akıtıyor olabilirsin. Ama hani bir ağlamaktan sonra da bir rahatlama gelir ya. Ruhunun arınmasına hizmet edecek hareketler yapmaktan da bahsediyor aynı zamanda. Yani burada içsel olarak e, bir liderlik oluşabilir sende. Yani önce kendini temizlemek, kendi iç dünyanı yönetmek, sonra dış dünyayı yönetmeyle ilgili. Güzel bir fark ediş var sevgili Yengeç burcu. Yani aslında sen kimsin, senin özün ne? Bakın hep böyle özgürleşmek, kendini bulma ile ilgili çok güzel mesajlar verdi. Yani şöyle, burada mesajlarla ilgili bir şey dedik ya, e, işaretler çok önemli. Çift sayılar, saatler, bir sürü gördüğümüz, okuduğumuz bir kitap, duyduğumuz bir söz. Yani işaretleri, mesajları doğru alabilmek de çok önemli arkadaşlar. Yani böyle işte çift sayı gördüm, on bir on bir gördüm, seksen sekiz gördüm, işte şu gördüm. Evet görüyorsun ama o an sana ne anlatıyor? O çok önemli. Yani mesela şimdi seksen sekiz, o sayının bir anlamı var ama herkes de aynı çalışmaz. Yani o anki durumuna göre de yorumlaman çok önemli. Peki şimdi öncü diyor, e, olumlu nitelik, daha önce yapılmamış olanı yapma ve yaratma tutkusu. Bakın alan o kadar çok temiz ki. Peki bunun gölge tarafı nedir? Bakın her şeyin bir gölge tarafı vardır. Gölge tarafı nedir? Yola devam etmek için zorlayıcı bir dürtü duymak. Yani aslında burada bir şeye çok fazla bir mecburiyetin yok. Anlatabiliyor muyum? Yani belirli bir yerde tabii ki bireysel olarak herkesin süreçte farklılık gösterecek. Belirli bir yerde bir şeyler tıkanıyorsa demek ki orada sistem sana diyor ki bak burada bir şey değiştirmen lazım. Ya da burada bir şeyi bak bırakman lazım. Bununla ilgili çok güzel bir mesaj verdi.
Çocuk ve ilahi, bakın çocuk temaları hep var sizde arkadaşlar. Çocuk ve ilahi, masumiyet, saflık ve kefaret, ilahi varlıkla özel bir bağ akla getirir. Bakın böyle bir enerji e, hayatına geçiş yapacak sevgili Yengeç burcu, ama bunun gölge tarafı nedir dediğimizde düşmemen gereken hal ve tutum nedir? Gölge nitelikler, kendini olumsuz güçlere karşı savunma yetersizliği. Yani burada bir aciziyet e, noktasına da inebilirsin. Buna karşı çok dikkat et. İşte bu dikkat etmen gereken e, hal ve tutum dedi aynı zamanda. Yani burada duygusal manipülasyonlara bak. Başkaları sana duygusal manipülasyon yapabilir. Sen kendine duygusal manipülasyon yapabilir. Özellikle hani sana ihtiyacım var deyip seni tüketmek isteyen insanlar olabilir. Durumlar, koşullar olabilir. Bu da seni birazcık hani tılsım beşlisi bana bunu da yansıttı. Yani hava sekizisi, kendinden bile şüphe etmek. Kafa karışıklığını çok aldım. Kendi kabuğuna çekilme hissiyatı olabilir. İşte tam bu noktada bırakmak çok önemli olacak diyor senin için sevgili Yengeç burcu. Yani yalnız olma hissiyatın çok artabilir özellikle bu yakınlarda. Ama burada işte özgürleştiğin zaman asıl özgürlük gelecek. Yani sezgilerini bastırma. Bir şey içinden geliyorsa onu yap. Dans etmek istiyorsan et. Spor yapmak istiyorsan yap. Bir şey dile getirmek istiyorsan getir. Gülmek istiyorsan gül sevgili Yengeç burcu. Böyle de bir özgürlük var. Yani bu dönem bu enerji akışlarında mantıktan da ziyade duygular, kalp, hisler çok önemli olacak senin için. Peki bakalım ve öğrenci. Olumlu nitelikler nedir dediğimde, şimdi bak öğrenci, olumlu nitelikler, mütevazılık ve kendini bilgeye, bilgiye adamak, çok özür dilerim. Mütevazılık ve kendini bilgiye adamak, kendini yaşam boyu öğrenmeye açmak. Bu bilgi, yani bu da gelecek, bu da yükleniyor arkadaşlar sistemde. <laughs> Sevgili Yengeç burcu. Peki gölge tarafı nedir dediğimizde yıkıcı bilginin peşindeki kibir, bilgiyi eyleme dökme isteksizliği. Bilgin var ama eyleme dökmüyorsun, paylaşmıyorsun ki bilgi paylaştıkça güzeldir, çok önemlidir, çok güzeldir. Sevgi de aynı şekilde. Yani birini güzel gördüğün zaman ne kadar güzelsiniz, ne kadar başarılısınız diyebilmek de çok önemlidir. Bir bilgin varsa evet bunu biliyorsun ama yapmıyorsun. Orada işte bir şey sıkışıyor. Sonra diyorsun ki bunu aldım, başım ağrıyor, o bu şu. Ama yapman lazım. Hani onu dök, bak sen bu konuda yeteneklisin, hadi bunu yap, hadi bunu göster. Güzel bir şey varsa hadi bunu yap diyor sevgili Yengeç burcu. Peki arkadaşlar, şimdi burada size bir başlık şöyle yap, yani ne yazalım tam olarak bilmiyorum ama şimdi bak bu açılımdan bak yorum kısmına ister güneş emojisi koy, istersen mavi yeşil kalp koy. Şimdi zaten toparlama sözü söyleyeceğim ama istersen mesela bu yorum sana ne kattı? Yorumun özü neydi? Kendi mottonu ve kendi sözünü yoruma yazabilirsin. Mesela bana yük olan her şeyden kurtuluyorum. Benim kendimi aşmama engel olan, bana yük olan her şeyden, bütün kötü enerjilerden kendimi özgür bırakıyorum yazabilirsin mesela.
Ve şunu da söyleyebilirsin. Evet, sevgi benim, sevginin merkezi benim. Ama ben sadece sevgi vermek için doğmadım. Sevgiyle korunmayı da hak ediyorum. Yani koruduğum kadar korunmayı da hak ediyorum. Böyle bir şey de olabilir sevgili e, Yengeç Burcu. Peki, yani burada aslında her şeyden ve herkesten önce kendini sarmalama, yani çocuk temaları o kadar çok baskın ki gözlerim doldu yani. Her şeyden önce kendini sarmalaman, kendini koruman sevgili Yengeç Burcu. Peki arkadaşlar, enerji akışlarınız bu şekildeydi. Olasılıklar doğrultusunda pek tabii ki. Ve yine her şey bizim farkındalığımıza göre şekillenir arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Her şey o güzel kalbine göre olsun. Zorun kolaylaşsın diyorum. Kendine çok ama çok iyi bak. Abone değilsen abone olmayı unutma Yengeç Burcu. Görüşmek üzere. Hoşça